Ha şuraya. Ben de acilen terk edin.
Yani şeyi kıvıramazsanız direksiyonu oraya doğru
Ha.
Takmayacaksın, açacaksın, tak kapacaksın.
çıkacaksınız.
Her şeyi kafana takmayacaksın, tak bulacaksın, tak kayacaksın.
Tabii aşırı süratliysen orada durduruyor seni artık.
İyi düşünün.
Da kışın daha çok işlev görüyor. Bakın şu karşı tümsek acil kaçış rampasıdır. Bazen freniniz tutmayabilir veya freniniz bastığı halde direksiyonu çeviremeyebilirsiniz. O yüzden sabit tutup karşıya geçiyorsunuz. Ama Allah muhafaza eğer süratiniz yüksekse zaten o sizi orada durduruyor. Yani hem de tam fren. Orada durduruyor. Burada kışın gerçekten oldukça tehlikeli bir bölge. Hiç geçtiniz mi bilmiyorum ama riskli bir sürüş rotası var burada. Efendim bunlar artık ihtiyar dağlar. Görüyorsunuz hep kara dağlar. Bizde o kadar çok kaya çeşidi var ki işte geçmiş dönemde bizim binalarımız hep bu konglomera dediğimiz taş yapıdan, süngerimsi taşlardan ve kara taşlardan kullanmışlardır. Ancak
Hmm.
granit ve mermer, özellikle mermer Marmara Adası'ndan geliyor. Zaten adı da mermer, Marmara'dan geliyor. Mermer dediğimiz kelime Marmara Adası'ndan kaynaklanan bir kelime. Tarihte bu graniti de belirli bölgelerden çıkarıp gelmişler, dağlardan. Biz daha yeni yeni 4 ana damardan sonra değişik yan damarları görüyoruz. Afyon, Muğla hattında bu mermerleri görüyoruz. Eskişehir, Afyon'da bildiğiniz gibi çok fazla mermer fabrikamız var işleme. Bugün 92 ülkeye artık mermer ihraç eder durumdayız. Var. İnşallah bir gün Mısır'a giderseniz Mısır'da da granit dağlarını göreceksiniz. Ayağınızı bastığınız her kumun altında, özellikle Luxor, Asvan kentinde dağ taş granit. Adamlar yolları, evleri, bilmem şunları bunları granitten yapmışlar. Halbuki Konya havaları, Ankara havaları insanın kanını böyle hop hop kaynatıyor değil mi? Ben çocukluğumda böyle düğünlere götürürlerdi bizimkiler. Ben ilk defa başlarken böyle oyuna annelerimizin Allah'ım günah yazma, Allah'ım günah yazma. Müzik böyle biraz ilerliyor tempoda, yazarsan da azıcık yaz, yazarsan da azıcık yaz.
Yazarsa da yazsın.
Müzik iyice ilerleyince ister yaz ister yazma diye millet kendinden geçiyordu.
Ana dedik bu ne? Nasıl doğa böyle? <laughs> Boş ver. Böyle. Şimdi aklıma o geldi. Ne güzel vallahi. <laughs>
En son Mevlana'ya uğrayacağız ya.
Ha, üçüncü gün. İnşallah dileyeceğiz orada yani. Onu dilemezsek olmaz zaten. Hiç olmazsa Antalya tertemiz gidelim değil mi? <laughs> O şekilde. Ama bu ne demek? Antalya'ya kadar ne istersen yap demek. Öyle mi?
Önceleri şey veriyoruz ya.
Aynen onay veriyor Ayşe Hanım, onay veriyor.
Bak bak versene bir önceleri. Şimdi <laughs> Aralıkta bu şef ve arası törenleri oluyor ya.
Biz birkaç yıl önce bir otobüs böyle Avlu'nun tüm yöneticileri Aydın'a toplantıya gitti.
Evet.
Ama bu mikrofon arkadaşların elinde oynayan mı? Bir tane şoförümüz erkek, gerisi bayan.
Tabii ki. Ben
Düşünen.
senin burası iyi, rahat, şurası geniş. Değil mi? Bu arabanın burası geniş, şurası.
Ben önce Musa'nın arabasının şurada bir sürü CD vardı. Çok güzel Türk sanat müziği CD'si vardı.
Şeyde İstanbul'a gitti araba.
Her yer kar. Çok rahat ya. Keşke sen dursan. Neyse bir dahaki tura beraber şöyle baş başa gidelim.
Hatta benim masaya koymuşlar, aynı ben var. Hali.
Kızlara Vadisi, Nevşehir.
Takma zannediyorlardı dairede. Dairede. Gitti bir hiç.
Evet.
Nefes alınmıyor. Sizin şey kapalı. Hoparlörler. Lütfen açın hoparlörleri. Birçok hoparlör kapalı efendim. Şu.
Bize yakın ya, duyuyoruz.
Hayır, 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 hayır. Tamam, açtı beyefendi. Ses gelmiyor çünkü. Ha, şimdi gelmeye başladı.
Her yer kayınpeder götürüyor.
Yol güzel. Yolda herhangi bir problem yok artık. Bu Türkiye'nin yolları yapılırken biz hala yollardaydık ve çok acı çektik gerçekten. Örneğin Pamukkale'ye giderken o Denizli yolu, Antalya Denizli yolu bir feciattı.
İğrenç. Karşı dağlara. Evet.
Yani hala Pliyosen'e kadar 10 milyondan 2 milyona kadar olan aralıkta lav püskürtmeleri sonucu 100-150 metre kalınlığında değişik kaya bir oluşumları çıktı ortaya. Bakın 100-150 metre çakıl bunlardan bazıları ve bu sel ve rüzgar olayı bu lavın üstündeki tüf tabakasını yavaşça eritmeye ve çatlatmaya başladı. Ama yıllara bakın, yani milyon geriye doğru çekildi. Her bir aşınmada kaya oluşumunun üst kısmında bir şapka oluştu.
Şapka gibi kaldı.
O çok sert oluşum budur. Yalnız dört ayrı şekilde bunlar sütun şekli oluşumlardır. Bunlar Kızılırmak'a gittiğimizde Kızılırmak'ın da çamurunu göreceksiniz. İnşallah şunlar bunlar işlenmiştir ve her bir kilisenin bir bekçisi vardır. Yani o evin sahibidir. Ama kadın ama erkek. Kadınlar da var tabii. Azizeler yani. Bak, Bizans tipi kiliselerde, çünkü arada bir 100 yıl var efendim. O 100 yıl tam bir korku dönemi. Çünkü Hasotyan, Bizans İmparatoru biraz İslam yanlısıydı. İslamiyet'e biraz ilgi duyuyordu. O yüzden ikonları yasakladı. İkonları yasakladı.